Bir de dediğim gibi yani eğitimi sadece öğreti yönlü değil, gerçekten eğitim yönlü, yani el becerileriyle, sanatla vesaire de buluşturmamız gerekiyor. Türkiye'de müthiş cevherler var. Sanat konusunda da Türkiye çok ilerleyebilir. Bakın e, yani bizde ufuk var, e, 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 bir şeyleri üretme, yani üretkenlik var, girişimcilik var.
Girişimcilik var değil mi? Doğru. Evet.
Bakın film sektöründe, dizi sektöründe dünyadaki en çok ihracat yapan ülkelerden biri olduysak bu e, bizim zaten kreatif olduğumuzu, yapıcı olduğumuzun zaten net bir ispatıdır. Bu insanlara bu fırsatlar tanınabilir. Ama şu anda bahsettiğimiz, yani bu saate kadar bahsettiğimiz şu sütteki yaşanan zorbalığın getirdiği en büyük sonuçlardan bir tanesi de aman Allah'ım, şimdi ben bu yayını izleyen bir genç, aklı selim bir genç sizce gelip süt üretmeye kalkar mı? Ne olur yani?
Sencer Bey, şunu sorayım.
Yani verilen tahribat çok boyutlu, o anlamda söylüyorum.
Çok haklısınız. Zaten e, hal böyle olduğu için anne babalar da evlatlarının bu işi yapmasını istemiyor. Bir de böyle bir sosyal problemimiz var. Bu da işin ayrı bir boyutu. Şimdi siz az önce konuşurken dediniz ki keşke işte bu e, saçma konuyu değil de e, sütte kaliteyi nasıl artırabiliriz, işte yağ oranını, proteini nasıl artırabiliriz bunu konuşabilsek. Aslında benim de artık yıllardır e, konuşmak istediğim ama bir şekilde konuşamadığımız bir başlık. Şimdi buradan hareketle şunu sorayım size. İzleyicilerimizden de yine bu konuda mesajlar alıyorum. Yorumlar da size geliyordur. Diyor ki izleyiciler, ya biz kaliteli süt üretiyoruz. İşte nedir? üç nokta altıya üç nokta iki kriterleri var. Bizim sütümüz belki dört çıkıyor ya da üç nokta yedi çıkıyor. Biz ölçüyoruz veya ilk ölçümde bu çıkıyor. Sonrasında bize bir rapor geliyor. Efendim bunun altında çıkmış. İşte ceza kesiliyor. Şimdi burada da bir standartizasyon yok. Tıpkı bu maliyet konusunda olduğu gibi. İşte e, TÜSEDAD örnek veriyorum maliyeti on yedi on sekiz lira açıklarken işte bir başka birlik on beş lira açıklıyor. Bir başka birlik on üç lira açıklıyor. Ulusal Süt Konseyi de zaten bambaşka bir e, açıdan bakıyor. Biz burada da bir standardı yakalayamıyoruz. E, bununla ilgili ne yapılabilir Sencer Bey? Çünkü bu da çok ciddi mağduriyetler yaratıyor. Bir de işin içine yemi de katalım. Sözü size verelim. Buyurun. Çok mu sordum bilmiyorum ama. <laughs>
Valla yani e, veremeyeceğim hiçbir cevap yok bu konuda. Bildiğim yerden soruyorsun, sağ olun.
Bildiğim için rahatlıkla, bildiğim için rahatlıkla sorabiliyorum.
Evet.
Buyurun.
E, şöyle tabii unutabilirim soru uzun olduğu için ama şuradan başlamak istiyorum.
<laughs> Tamam. Ben hatırlatırım. Buyurun.
E, şimdi evet, e, bu arada burada herkes birazcık haklı. Süt fiyatı konusunda herkes biraz. Maliyeti nasıl hesap ettiğiniz, verimlilik ve girdilerin ne kadar verimli kullanıldığıyla alakalı. Yani eğer siz ve hayvanınıza beş yüz gram yem yedirip bir litre süt alıyorsanız maliyetiniz çok farklı. altı yüz elli gram yedirerek bir litre süt alıyorsunuz çok farklı. sekiz yüz gram yedirerek bir litre süt alıyorsanız maliyetiniz çok farklı olacaktır. Bu bir. Bu da ağırlıklı kaba yem kalitesiyle çok birebir orantılıdır. Bakın Türkiye'de bir sürü e, ot çeşitleri satılıyor. E, lignin oranı çok yüksek. Evet, tarlada verimi çok yüksek, dik duruyor, yatmıyor vesaire ama o tahtamsı malzemesi çok olduğu için bunlar çok kalitesiz. Amerikalı mısır silajını topraktan bir metre yüksekte biçiyor.
Ama o sayede yüksek verim elde ediyor. Yani o tarlada kaybettiği, bu arada en alttaki o kuru sap kısmındaki kaybı yüzde onu geçmiyor verimlilikte. Onu almıyor, onu tarlada bırakıyor.
Evet.
Üstten e, biçiyor ve kaba yem kalitesini arttırmak için bunu yapıyor. Sindirilebilirliği arttırmak için bunu yapıyor. Ve bunu yaptığı zaman gani gani sütten parasını kazanıyor. Tamam mı? Şimdi kaliteli kaba yem burada e, bu mevhumu bir daha anlatmak gerekiyor.
Evet.
Bir sürü hurafe bilgi dolaşıyor piyasada. Ben size şimdi bir örnek vereceğim. Şu anda bugün bakmadım ama bizim çiftliğimizin e, enerjiye göre düzeltilmiş e, süt verimi kırk altı kırk yedi kilolarda. Oralarda seyrediyor.
Maşallah. Aman nazar değmesin.
Maşallah gerçekten.
E, sağ olun.
Maşallah.
Sağ olun. E, yani ama bu şu anlama geliyor. Aslında öyle değil. Yani aslında reel olarak baktığınız zaman ben kırk iki kırk üç kilo bandında gidiyorum. Kilogram olarak konuşuyorum.
Evet.
Maşallah müthiş.
Ama benim süt yağım şu anda dört nokta iki. Ben Holstein inek sağıyorum ve yüzde otuz beş kaba yem, yüzde altmış beş kesif yem yediriyorum. Şimdi yüzde dört nokta iki yağ üretiyorum. kırk iki kırk üç kilo ortalamam var. Binlerce hayvanla beraber ben bunu yapıyorum. Proteinim de üç nokta dört üç nokta beş arasında gidiyor. Şimdi e, besi yapıyorum. En son kestirdiğim danalar yüzde altmış iki randıman geldi yağlı kesimde.
Maşallah.
O da çok iyi.
Evet. Aman nazar değmesin Sencer Bey.
Holstein.
Evet, bunu sıklıkla tekrarlayalım.
Ben bunu bakın ben kendimi övmek için söylüyorum. Beni herkes biliyor zaten.
Evet.
Benim kendimi övmeye gerek yok.
Evet.
Ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer doğru sistemler uygulanırsa, eğer çiftçiler bilinçlendirilirse gerçekten gidebileceğimiz yol, ben bunu bu topraklarda buradaki tüccarlardan aldığım yemlerle yapan bir insan olarak konuşuyorum. Bu mümkün. Bir de ben bilgimi de saklayan bir insan değilim. Uzun zamandır yapmıyorum eğitim videosu ama yeniden başlıyorum.
Çok doğru.
Ee, yani e, nasipse işte Mart sonunda, Nisan'ın ilk haftasında TÜSEDAD Başkanlığımı sonlandıracağım. Buradan da bunu duyurmuş olayım.
Aa, bu da
E, çünkü e, bakın e, sekiz yıldır ben buranın başkanlığını yapıyorum. Biz neden muzdaribiz? Yıllarca aynı koltuklarda oturan dinozorlardan muzdaribiz. Biz değişim gelmesi gerektiğini düşünüyoruz. Evet, ben kendim bana sorarsanız bencil bir şekilde ben devam etmek ister miyim? Tabii ki isterim. Çok büyük bir onur orada olmak. Ama bu böyle e, olursa işte bu benden başka kimsesi yapamaz kafasına girdiğiniz zaman bu tam da karşısında durduğumuz, mücadele ettiğim, benim mücadele ettiğim e, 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 anlayış. Dolayısıyla ben prensip olarak orada durmamın ya tabii ki elimi ayağımı
ideolojiye, evet.
Eylem ve söylem bir olsun diyorsun Sencer Bey.
çekeceğim, yardım etmeyeceğim anlamına değil. Ama ben en iyi örneğin e, bireysel olarak sözle değil, fiili olarak örnek teşkil etmek istiyorum gençlere, mevcut insanlara. Ben TÜSEDAD Başkanlığı'nı istesem on yıl daha devam ettiremez miyim? Ettirebilirim ama ettirmemeyi tercih ediyorum. Çünkü yeni bir kan gelmesi, yeni bir heyecan gelmesi, yeni insanların bir şeyler yapmaları gerekiyor. Ben kalben buna inanıyorum. Sivil toplum örgüt liderliği bunu gerektirir.
Doğru.
Damızlık Birliği'nde de aynı yapacağım. Bir dönem muhtemelen o kadar olur ama en fazla ikinci dönemi yaparım. Belki de yap, yapmamayı da tercih ederim. Çok yoruyor çünkü. Ama yani e, sonuç itibariyle başkaları devam ettirmek zorundalar bu işleri. Bu sivil toplum örgütü böyle bir şey.
Ben bu bilgimi sizlerle ve diğer üreticilerle paylaşıp onların verimliliğine katkı sağladığım zaman zaten mutlu oluyorum. Bakın girdiğim mücadelenin yoruculuğunun siz de farkındasınız. Burada bu mücadeleyi anlatırken insanlar dinlerken yoruluyorlar.
Tahmin ediyorum. Evet.
Gelin bir de onun arka bahçesindeki gerçekten yaşanan çatışmaları. Evet, yani
Sencer Bey kaç saat uyuyorsunuz ya da uyuyor, uykuya zaman kalıyor mu?
Taner Bey, uykuma çok dikkat ediyorum. yedi saat her gece uyuduğumdan emin oluyorum. Yani yedi ila sekiz saat arasında muhakkak.
Evet.
Çünkü onu yapmadığınız zaman ondan sonraki e, şeyinizde e, zinde olamıyorsunuz.
Doğru.
Yani spor konusunda günde bir saat sportif aktiviteyle e, muhakkak yedi ila sekiz saat arasında uyku, ne yaparsanız yapın, işiniz ne kadar yoğun olursa olsun önce kendinize bakacaksınız ki kurtarmanız gereken insanlar size güvenebilsinler. Dolayısıyla ben bu konuda e, hassasım. E, ama benim Damızlık Birliği'nde çok iyi bir ekibim var.
Doğru.
E, dolayısıyla
Onlara da selamlar olsun hem TÜSEDAD'a hem de e, Damızlık Birliği'ne.
evet.
Çünkü hakikaten hepsi kıymetli birbirinden.
Onlar da, onlar da çok çalışıyorlar. Onlar da görüyorlar, mücadelenin farkındalar.
Kesinlikle.
Herkes canla başla üretici adına ne yapabilirsek kârdır e, mottosuyla yürüdüğü için o sayede de bazı şeyleri yapabiliyorum. Tabii benim işletmelerimde de ona göre bir yapılanmam var. Yeterince zaman harcayamadığım için bazen işler çok iyi gitmeyebiliyor ama bir şekilde üstesinden geliyoruz.
Evet.
Şu anda işte ofisimdeyim sizinle <laughs> konuşurken samanenin üstündeyim.
Evet.
Velhasıl e, yani iyi örnek olmak e, bir kere gençlerin de bu işin içine girmeleri için ve Türkiye'nin ileri gidebilmesi için bence çok çok kıymetli. Sorunuzun diğer kısımlarını hatırlayamadım şimdi. Çok olay bazlı oldu.
Şimdi maliyeti sormuştum, kaliteyi sormuştum ve bir de bu standardı niye yakalayamıyoruz?
Ha, maliyette evet. Maliyette herkes farklı.
Evet.
Tamam, ben nasıl yani şimdi benim bu verimliliğimle ben bir, ben nasıl maliyet hesap edeceğim, kimi temsil edecek? Dolayısıyla Ulusal Süt Konseyi'nin de maliyetinin bir mantığı var. Ee, diğer maliyet hesap eden bütün arkadaşların maliyetlerinin doğru bir hesabı var. Bunu tam olarak netleştirebilmek için yapılabilecek bir tane formül var. O da şudur. Avrupa'daki özellikle İtalya coğrafya olarak bize benzeyen bir ülke baktığınız zaman. Yani güneyinde su kısıtlamalarının olmasıyla beraber kuzeyde arsa fiyatlarının çok yüksek olmasıyla bakıldığı zaman biz İtalya'nın mesela süt fiyatlarını üç aşağı beş yukarı bir e, kerteriz olarak alırsak, bir hedef olarak alırsak biz bunun ne kadar altındayız, ne kadar üstündeyiz, maliyetimiz onların ne kadar altında, yaklaşık ne kadar e, üstünde. Bunu hesap ederek eğer oradan çok ayrıştığımız zaman o ayrışmaya göre kendimizi bir miktar düzeltme yapabiliriz. Ben buna kanaat getiriyorum. Dolayısıyla İtalya'da şu anda altmış sent e, mertebesinde, yani e, altmış sent dediğiniz çarpı otuz yedi desek bilmiyorum çok takip edin, yirmi iki lira mertebesinde.
Aşağı yukarı yirmi iki, yirmi iki lira seviyesinde. Evet.
Evet, ama yüzde dört yağlı süt. E buradan e, bir lira düşün, yirmi bir nokta iki lira. Yani şimdi İtalyanlar geri zekalı da e, bu kadar para mı veriyorlar süte, yoksa olması gerektiği için mi bu parayı veriyorlar diye bir oturup konuşmak gerekiyor. Şimdi e, dolayısıyla biz e, on liraları bahsettiğiniz, on dört liraları bahsettiğiniz yerden çıkacak tek sonuç şudur. İki sene sonra bir daha bir et krizine e, maruz kalırız. Gerçi şu anda bakanlık buna izin vermiyor. Yani gerçekten dibi
Süt krizi olur mu Sencer Bey? Et, Süt krizi olur mu? Çünkü Mayıs ayı özellikle böyle bir şey konuşuluyor. Ne dersiniz? Böyle bir öngörünüz var mı sizin? Olur mu?
Yani şu anda sütün fazla gelmesi Mayıs ayında daha da fazlalaşacağını öngördüğünüz zaman muhakkak burada e, devletin e, bir dengeleyici e, faaliyette bulunması e, gerekecektir.
Evet.
Yani e, yani görünen köyün kılavuza ihtiyacı yok. Ama ve lakin şu da var. Turizm rakamları e, ve tüketimin artışı artı e, tabii çok kötü bir olay Ege Denizi'nde olan e, bu volkanik ve tektonik e, depremler, artık sebebi neyse bir sürü tartışması var onun.
Deprem. Volkanik, evet.
E, o konuda da böyle bu ara çok şey yaptım. Yani merak ediyorum, yani korkuyorum da, yani volkan patlaması demek çok tarımı da etkileyebilecek potansiyeli olduğu için ama e, oradan bir kaçışın olabileceğini, yani Türk sahillerinin yeniden e, biraz daha da cazip olabileceğini ben e, inanıyorum.
Tabii.
Yani turizm sezonunun iyi geçmesiyle beraber böyle bir süt fazlalığı olmayabilir. Bir de geçen sene şöyle bir şey vardı. Geçen senenin başında, iki bin yirmi dördün başında sütteki fiyatların bir anda böyle Ocak, Şubat, Mart'ta zamlı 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 artmasının en büyük sebebi e, süt yetersiz geliyordu ve Haziran, Temmuz ayındaki yapmaları gereken stokları yapamayacaklarını düşünen sanayiciler bir şekilde birbirleriyle rekabete girmişlerdi. Zaten burada kafa karıştırıcı şeylerden bir tanesi bu. Aslında sanayicinin kendi içinde büyük bir rekabeti var. Yani süt az olduğu zaman birbirlerinin gözünün yaşına çok bakmıyorlar. Süt fazla olduğu zaman bütün problemler zaten ortaya çıkıyor. Dolayısıyla şimdi e, bu e, sütün azalmasına karşı
Fazla da yönetemiyoruz.
Evet.
bir e, e, stok yaptılar ama tüketim e, çok daraldığı için e, mesela geçen sene kesinlikle ara zam yapılmayacak dendiği için alım gücü iyice azalmıştı. Bu sene biraz daha yumuşak bıraktılar. Yani ara zam yapılma ihtimali yüksek. Dolayısıyla eğer bir ara zam da yapılırsa e, şu anda daha az stokla girecekler. Stok maliyeti ve dilleri yandığı için. Dolayısıyla e, Mayıs ayında belki bir şok olabilir ama Temmuz ayında da aksine bir şok olma ihtimali çok yüksek. Dolayısıyla bunu biraz bekleyip göreceğiz. Yani piyasalar nasıl e, kendini regüle ediyor göreceğiz. Ama e, şunu da söyleyebilirim. Biliyorsunuz Türkiye'de bir reva-, rivayet var. Deniliyor ki e, yirmi iki milyon ton süt civarında bir süt var. on milyon ton sanayiye gidiyor.
Evet, hep konuşuluyor.
Geri kalanı açıkta. İşte o açıktaki tam olarak ne kadar olduğunu bilmediğimiz süt bu yapılan destekleme politikalarıyla, tarım destekleme ta-, politikalarıyla beraber kayıt içine kayıyor. Yani Türkiye'deki hayvan sayısı artmasından ziyade Türkiye'de kayıt içine giren küçük üreticinin e, sayısının ve sütünün artıyor olması şu anda bir nebze esasında sanayiyi de e, zor duruma sokuyor. Dolayısıyla bu süt fazlalığının gerekçelerinin başında geliyor. Yani ithal edilen düveler tek başına çok bir şey değil ve şu anda da hiç düve müve de ithal edildiği yok bu arada. Yani dolayısıyla e, şey çok kıymetli.
E, hayvan şu aşamada çok kıymetli.
Çok.
Yani belki Temmuz ayında da e, bir açık e, söz konusu olabilir.
Sencer Bey.
Bunu ama öngörmek şu anda gerçekten çok zor.
Sencer Bey araya giriyorum, e, kusura bakmayın. E, yoksa siz sürekli şey olduğunu arada soru da soramıyorum, o yüzden kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Sözünüzü kesmiş gibi de anlamayın lütfen.
Lütfen sorun.
E, şimdi önümüzdeki süreçte hem bitkisel üretim yapıyorsunuz hem de hayvansal üretim. Aslında karma bir ek, şey, karma bir tarım yapıyorsunuz. Dolayısıyla son dönemde konuşulan sürekli bir iklim değişikliğinden bahsediliyor Sencer Bey. Sizce hayvancılık sektöründe iklim değişikliği nasıl etkiler? Üreticiler bu duruma nasıl uyum sağlayabilir sizce?
Ben de şöyle bir şey söyleyeyim.
Şimdi
Son soru olsun Sencer Bey. Çünkü artık yavaş yavaş süremizin de sonuna geliyoruz. Buyurun.
bu Konyalıları daha çok etkileyecek bir cevap olacaktır. Lütfen can kulağıyla dinlesinler, çok önemsiyoruz. Türkiye su kısıtı olan, özellikle İç Anadolu çok yoğun bir su kısıtı olan bir ülke.
Evet.
Ben bu işi e, kendi rasyonlarını kendi yapan, kendi beslemesini kendi yapan bir üretici kardeşleri olarak bunları onlara söylüyorum. Ben bundan yıllar önce, sekiz on yıl hatırlamıyorum, belki daha fazlasıdır. Ee, İsrail'de bir süt ligi vardı. Ben de oradan esinlenip TÜSEDAD'da süt ligini oluşturmaya başladım zaten. Ee, bu süt liginin başında Saad diye bir fir, e, Arap e, çiftçi vardı ve onu gittim çünkü bir numaraydı. O zaman kırk bir mi kırk iki litre mi ne kilo süt ortalaması alıyordu. Ve bu kişi e, Ölü Deniz'in hemen yanındaydı. Ve hiç suyu olmadığı için de sadece buğday silajıyla hayvanlarını besleyerek bu verimi elde ediyordu. Yani mısır silajı olmazsa olmaz olmadığı gibi buğday kış ve bizim genel olarak ekebildiğimiz bir ürün olduğu için normalde danelik buğday ekmeyen arkadaşlar da buğday ekip bunun silajını yaptıkları takdirde tabii ki nişasta eklemesini yapmak zorundalar. Yani mısırda yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elliye varan nişasta oranları olabiliyor. O nişastanın olmadığını düşündüğünüz zaman o buğdayda onu ek takviye yaptığınız takdirde çok kaliteli kabayem olarak e, buğday silajına Türkiye yönlenebilir. Şimdi bakın, uzun yıllarca dünyanın en verimli e, sütçülüğünü yapan ülke İsrail oldu. Su kısıtı var mı? Var.
Var.
Toprak kısıtı var mı?
Var. İkisi de var.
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 Ona rağmen yüksek verimlilik elde ediyorlardı. Ve bunu yapmalarının en büyük rolü de kota vardı. Yani sana bir kota veriliyordu. Deniyordu ki sen kardeşim günde iki ton üretebilirsin, beş ton üretebilirsin. beş tonu geçersen yarı fiyatına alırız sütü deniyordu. Dolayısıyla adam şunu deniyordu. Kardeşim ben beş tonu en az kaç inekle üretebilirsem, dolayısıyla daha az inek sayısıyla daha çok süt üretmeye başladılar ve bu onları teşvik etti. Dolayısıyla bizim de muhakkak o tarafa ve onlarda et problemi de yok. Yani sütçülükte sütçülük düzgün gittiği zaman et problemi zaten olmuyor. Buzağı ölümleriyle de muhakkak şey yapmak zorundayız. Başa çıkmak zorundayız. Ama sürekli fiyat muka, şey münakaşası içinde olduğumuz için şey yapamıyoruz.
Çok. Oraya odaklanamıyoruz.
Bu, bu olaylara giremiyoruz.
Doğru. O konular gündeme hiç gelmiyor. Haklısınız.
Yani Türkiye'deki su kısıtı ve potansiyel su kısıtı Türkiye'nin tarımı ve hayvancılığının coğrafi e, çeşitliliğinden dolayı değiştirmemekle beraber insanların işlerini nasıl yaptıklarını öncelikle değiştirmeleri gerekecek. Yani Konya'da mısır ekmeğe ısrarla mısır ekmeğe devam etmek yerine onun yerine çok daha su tüketen ve buğday silajıyla bütün işlerini görüp o zaman fasulye gibi daha su tüketen ama soya gibi ihtiyacımız olan ürünlere doğru yönlenmeleri ve bu, bu e, yönlendirmeyi de yapması gereken yıllardır söylediğimiz Tarım Bakanlığı ve bunu şu anda yapıyor Tarım Bakanlığı. Ve e, başladı. Tabii çok tepki geliyor onlara ama e, dik duruyorlar ve e, bunu devam ettirecekler. Bu Türkiye için iyi bir çıkar. Hiçbir şey yapılmadığı için yapılan her şey şu anda bizi çok ileri taşıyacaktır. Ben önümüzdeki yirmi yıl için Türkiye açısından bu anlamda ve üretimsel anlamda sadece çok büyük bir risk e, görmüyorum açıkçası.
Evet diyelim. Var mı Alparslan? Süremizin de artık yavaş yavaş sonuna geldik.
Olmaz mı?
Tabii Se- Sencer Bey'i de aslında bulmuşken e, kaçırmak istemiyoruz ama çok yoğunsunuz biliyorum.
Aslında
E, yaklaşık bir buçuk saati de geçtik. E, bir de artık günün yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
ben şey son
E, artık daha fazla da yormayalım. <laughs> E, burada noktalayalım isterseniz. Sencer Bey, varsa ekleyeceğiniz bir şey.
var mı?
Çünkü üreticiler sizin söylediklerinizi e, çok önemsiyor ve e, önerdiklerinizi de birebir not alıyor.
Aslında ben bir şey soracağım da.
Efendim.
Sencer Bey, e, küçük işletmeler aslında size hep gıptayla bakıyor.
Buyurun.
Yani şu anda siz kırk bir kırk iki litre, gönülse kırk beş elli litre de inşallah olur. Ee, küçük işletmeler size hep rol model olarak görüyor. Benim konuştuklarımda büyük bir sevgi de sunuyorlar ve takip de ediyorlar sizi aslında. Ee, burada da söylemenizde ben e, bir şey görüyorum. Aslında çok da iyi oldu. Bu kırk iki litrenin e, edilebileceği sizin için de hayvan yetiştiricileri için, özellikle gençler için. Ben bugün konuştum bu genç e, zooteknist arkadaşımla. on litre sütü yirmi litre yapmış, sevindirik olmuştu. Öyle yani öyle bir rasyon hazırladım ki diyor on litreyi yirmi liraya yaptım, sevindirik olmuştu.
Taşımış.
Sizden şimdi kırk beş litre, kırk dört litreyi duyunca demek ki biraz daha rol alması gerekiyor. Aslında son kısa kısa cümlelerle küçük çiftçilerle ya beş ile on beş arasındaki olan işletme, şey hayvanı olan işletmelere ya da gençlere sizin öneriniz ne olur? Yani bu anlamda hızlı bir manevra almaları için, hızlı bir ivme almaları için neler söylemek istersiniz tecrübelerinize nazaran?
Alparslan Bey şöyle, ben bunu geçen sene planlamıştım ama hem TÜSEDAD hem Damızlık Birliği e, hem bakanlığa yoğun mesai harcamam sebebiyle yapamadım. Ama şu anda bitmek üzere evimdeki stüdyom. E, beni takip etsinler. Çok yakında e, inşallah YouTube videolarında aynen bu yolculuğun teker teker son sekiz yılda dünyada hangi araştırmalar yapıldı, bunun üzerine buna göre dünyada hangi sistemler yeni adapte oldu, buzağı bakımından tutun, doğumundan başlayarak sonuna kadar, rasyonlarına kadar teker teker kısa kısa videolarla ve öğreterek, yani e, bazen de e, çok kıymetli hocaları alacağım.
E, ve çiftliğimde de onlarla konuştuklarımızın görselini de, çünkü biz dokunmatik ve görsel olduğumuz için bunu yaparız.
Uygulamalı mı?
İnşallah sizin de Agro T V'nin ekranlarından da muhakkak yayınlanacaktır bunlar diye düşünüyorum.
Elbette.
Takip etsinler çünkü bu böyle çok kısa kısa cevap verilecek bir şey değil. Yani iş e, şeytan detaylarda saklı derler ya, burada da şeytan detaylarda saklı. E, ben bu konuyu e, sadece şunu söyleyebilirim. Ben hiçbir bildiğimi bugüne kadar saklamadım. Bundan sonra da saklamayacağım ama buradaki verdiğimiz mücadeleden dolayı orayı ihmal etmek zorunda kaldım. Yani benim de yirmi dört saatim var ne yazık ki. Ama ben buradan son olarak Taner Beyciğim izin verirseniz şunu söylemek istiyorum.
Estağfurullah. Lütfen tabii ki buyurun.
Ee, kıymetli üretici kardeşlerim, lütfen birliğinize, kooperatifinize, üretici örgütünüze sıkı sıkıya arkasında durun ve sahip çıkın. Sahip çıktığınızın da sizin çıkarlarınız doğrultusunda e, çalıştığını garanti altına alın. Eğer sizin çıkarınıza değil kendi çıkarına veya sizin çıkarınızın karşısına çalışıyorsa da alternatif şeyler, savaşmayın. Boşu boşuna mücadeleye girmeyin. Alternatif üretin, alternatif bir birlik, alternatif bir kooperatif üretin. Bu insanlar eğer orayı değiştirilemez hale getirdilerse kendiniz yine bulun, kendiniz yapın, güçlenin, birleşin. Aksi takdirde yok olacaksınız. Bunu çok net söyleyebilirim. Hepinizin üretimi çok kıymetli bu ülke için ve hepiniz de hak ettiğinizi alabiliyor olmanız lazım ama bireysel mücadelede bu büyük firmalara karşı kazanamazsınız. Ancak bizim gibi birlik olursanız kazanırsınız. Bursa Birlik üzerinden geçirmeyip de bireysel firmalara sütlerini vermeyi korktukları için ter, tercih eden üretici kardeşlerime de bu konuda ancak şunu söyleyebilirim. Birliğinize siz sahip çıkmazsanız ben tek başıma sahip çıkamam. Dolayısıyla sizin dimdik arkamızda durmanız gerekiyor ve güvenmeniz lazım. Eğer sütünüz orta kalırsa, devlet bunun alacağının garantisini verdiyse demek ki e, sizin burada durmanız için çok sebep var. Eğer burada durmuyorsanız da o zaman alternatif başka şeyler düşünülmesi gerekiyordur. Kendi başınasınızdır. Ben de o konuda size çok fazla yardım edemem. Yani kurtarılamayacak bir pozisyona kendinizi getirirseniz sizi kurtarmaya teşebbüs edemeyiz. Dolayısıyla birliğinize sıkı sıkı e, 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 arka çıkın.
Sahip.
Lütfen e, kenetlenin.
Doğru. Ben de bu söylediklerinizin üzerine birlikten güç doğar düsturunu hiç unutmayın diyelim. Çünkü ne kadar birlik olursa o kadar güçlü yol alınır diyelim.
Taner, vaktimden ben birkaç cümleyle
Aynen.
Yönetmenim uyarıyor beni, artık kapatmam lazım.
ben
Sencer Bey'i de e, daha fazla yormayalım. Yine alırız ama Sencer Bey'i.
ben ama son bir cümleyle bir e, kapanış yapayım.
Tamam, sen de ekle, kapatalım sonrasında.
Aynen.
Peki.
E, aslında burada Sencer Bey'i de dinledik. E, yaklaşık bir buçuk saat boyunca teşekkür ederim. Bizim aslında sorunumuz ekonomik anlamda değil e, sevgili Taner. Baktığımız zaman biz ekonomik anlamda üç yılın sonunda düze çıkarız. Tek haneye göreriz ekonomik anlamda. Enflasyon anlamda tek haneye görebiliriz. Asıl benim korkum yanlışa yanlış diyebilme kabiliyetini kaybettik. E, dürüstlükten ödün verdik. Ahlaksızlık diz boyu oldu. Aslında ekonomiyi düze çıkartırız, enflasyonu ineriz ama ahlaksızlıkta ben çok korkuyorum. Yani asıl yaşadığımız enflasyon değil, ahlak, ahlaksızlık enflasyonu yaşıyoruz.
Evet.
Tek korkum o benim. Yoksa e, dürüstlükten olduktan, çalıştıktan sonra ve erdemli olduktan sonra da biraz da etik sahibi olan insanlarda kesinlikle kesinlikle hiçbir e, olumsuz yan olacağını düşünmüyorum. E, hayvancılıkta da maksimum üç yıl, ekonomik anlamda da maksimum üç yılın sonunda gerçekten bizi kimse tutamaz. Özellikle Türk milleti olarak biz nelere göğüs germişiz ki? Bu anlamda benim tek korkum Sencer Bey de bilmem ama e, ahlak konusunda tek sıkıntım bu. Bunu nasıl düze çıkartırız, nasıl düzeltebiliriz? Kafamdaki en büyük soru işareti bu benim.
Onu bilmiyorum vallahi. Cevabını bilsem e, hiç vakit kaybetmeden söylerim ama eğitim birinci koşul.
Ben onun cevabını size söyleyeceğim çok kısaca Alparslan Bey.
Tabii ki.
Türk milleti ahlaklıdır. Türk milleti çalışkandır. Türk milletini siz bu, bu zorbalıklarla ancak ahlaksız hale getirebilirsiniz. Türk üreticisi kesinlikle ahlak yoksunu değildir. Tam tersine vicdanlıdır ve sadıktır. Bütün bu zulme karşı yine sadık kaldığı için de bu da bunun ispatıdır. Önemli olan bu zulme karşı koyabilecek gücü bulmak için birlik olmayı öğrenmeleri gerekir. Bence en büyük temel hatamız bizim buradan kaynaklı. Yoksa Türk insanları gerçekten, ben bunca ülke gezdim, Türkler kadar dürüst, yalan söylemeyi bile beceremeyen, özellikle çiftçi kesimi tarafında bakın Ziraat Bankası Sayın Genel Müdürü Alparslan Bey ne diyor? Çiftçi borcuna en sadık e, kesim diyor.
Doğru.
Çünkü biz böyleyiz ve biz bütün bu zorbalıklara rağmen böyleysek, birlik olabilirsek neler yapabiliriz? O konuda da size e, katılıyorum. Bütün dünyanın en lezzetli ürünlerinin bizde olduğunu da hiçbir zaman unutmamamız lazım.
Evet. E, bu konuda ben de hak veriyorum size.
Teşekkür ederiz.
Peki Sencer Bey, çok teşekkür ediyorum. Ee, hakikaten gündem yaratacak açıklamalarda bulundunuz ve kamuoyunu da aydınlatmak adına önemliydi bu program. Ee, siz de kırmadınız, e, detaylıca anlattınız. E, bakalım süreç bize neler gösterecek. Umarız iyi şeyler olur. Biz de onları konuşuruz sizinle. Çok teşekkür ediyorum size.
Efendim ben de çok teşekkür ediyorum yayınınıza davet ettiğiniz için. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Sencer Bey.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Selamlar olsun Bursa'ya. Evet değerli izleyiciler, e, konuğumuz e, bu hafta Sencer Solakoğlu'ydu. Bayağı tansiyonu yüksekti.
Evet.
Sencer Bey'i ben yıllardır tanırım.
Ara ara indirmeye çalıştık ama. <laughs>
E, evet zaman zaman böyle hani gergin olduğu, sinirlendiği noktalar olmuştu ama hiç bu kadar dolduğunu, hani böyle e, pim çekilmiş artık o kadar çok patladı ki haklı da ama anlattıklarını duyunca açıkçası hak vermemek mümkün değil. Üretici çünkü sahada da çok ciddi tepki var.
Taner gerçekten şeyi anlatınca ben fark ettim.
Dileriz düzelir.
Bazı şeylerden gerçekten bir haber yaşıyoruz. Yani Sencer Bey anlattığından daha farklı bir e, izlenim doğuyordu ya da öyle bir izlenim var dışarı karşı.
Doğru.
E, bence çok isabetli bir e, konu kalmışız.
Evet.
E, bu anlamda da Sencer Bey'i de kırmayıp geldiği için ayrıca teşekkür ederim. Ben de teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kapatalım artık Alparslan. Dışarıda da kar yağıyor lapa lapa.
Evet yani.
E, yolumuz da var.
<laughs> Nasıl döneceğim diye düşünüyoruz.
Nasıl döneceğiz?
<laughs>
Tabii o işin e, espri boyutu. Değerli izleyiciler, hepinize teşekkür ediyoruz. E, sizler de bizleri takip ettiniz. Mesajlarınız var. E, birçok izleyicimiz de zaten yazmış, teşekkürlerini iletmiş. Merak etmeyin, mesajlarınızı Sencer Bey zaten sosyal medyadan da mutlaka e, görüyor, takip ediyor. Hatta gerektiğinde cevap da verecektir. Haftaya e, yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.